AK Parti İl Başkanı Ahmet Atıç beraberindeki İl Yönetim Kurulu üyeleriyle gündeme dair çeşitli değerlendirmelerde bulundu. Başkan Atıç, Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak olan milletvekili aday tanıtım toplantısına basın mensuplarını ve tüm vatandaşları davet etti. Pazar günü yapılacak aday tanıtım toplantısıyla seçimler öncesi son değerlendirmenin yapılacağını söyleyen Atıç, pazartesi günü itibariyle milletvekili adaylarının saha çalışmalarına başlayacağını da söyledi.
Pazar günkü resimde inşallah Hatay'ın on beş ilçesinin birlikte vücut bulduğu ak kadrolar ile on adayımızın arkasında Hatay'ımıza hizmette yarışan bir on kişilik kadronun beraber sahiplenmesini hep beraber yapacağız inşallah.
Başkan Ahmet Atıç, milletvekili aday adaylığı süresince partiden yüz bir adayın Hatay'da yarıştığını ve bu adayların çeşitli yoklama ve incelemelerin ardından genel merkez tarafından ona düşürüldüğünü hatırlatarak AK Parti'nin Hatay'da bu seçimlerde başarılı bir sonuç alacağına inandıklarını kaydetti.
Bu seçimleri bir savaş ortamından ziyade toplumun huzurunu evvela gördüğümüzü ve tek düsturumuzun, tek ilkemizin öncelikle vatandaşın selameti ve vatandaşın rahat bir yaşam sürmesi anlamında değerlendirdiğimizde böyle bir mücadelenin, böyle bir gerginlik ortamının oluşmaması noktasında AK Parti olarak biz de üzerimize düşeni hem yerelde hem genelde yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Milletvekili aday listesinin açıklanmasının ardından başta Reyhanlı Belediye Başkanı Hüseyin Şanverdi ve beraberindeki ilçe yönetiminin il başkanlığına gelerek görüşmelerde bulunmasına da açıklık getiren Başkan Atıç, Reyhanlı ilçemizdeki teşkilatımız aday listesinden dolayı sıkıntı duyduklarını ifade ettiler. Biz de onlara gerekli açıklamayı yaptık. Parti genel merkezimizin aldığı bir karar olduğunu belirttik. Şu anda herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşanmıyor. Zaten olayı genel olarak değerlendirdiğimizde aile içinde yaşanabilecek ufak sorunlar arasında yer alıyor. Biz de kendi içimizde bu sorunlarını çözdük. Artık hep birlikte adaylarımıza destek çalışmaları için harekete geçtik ifadelerini kullandı.
O yüzden Reyhanlı'da e, oradaki kardeşlerimiz de evet belki bir kırgınlık, oradan birkaç arkadaşımızın bu noktada e, serzenişi olmuş olabilir. Ama yine de e, biz AK Parti ailesi olarak yine birlik ve beraberlik içerisinde inşallah yolumuza devam edeceğiz.